Bunu yapmaya hakkın yok. Ne olursa olsun ben o çocuğun babasıyım. Ölürüm de o çocuğun babasız büyümesine izin vermem.
Yalı Çapkını yeni bölümünde tansiyon yükselmeye devam ediyor. Ayşe'nin merdivenlerden düşmesiyle Yalı'da büyük bir kriz patlak vermişti. Bu olayın ardından Büyük Hanım'ın manipülasyonlarıyla Suna suçlu duruma düşürülmeye çalışılacak. Suna, masumiyetini kanıtlamak için çabalarken geçmişten gelen hesaplaşmalarda gün yüzüne çıkacak. Ferit, dedesinin sağlık durumunun ciddiyetini öğrendiğinde büyük bir yıkım yaşamıştı. Ailesinin ve işlerin sorumluluğunu üstlenmek zorunda kalan Ferit, Seyran'ın desteğiyle önemli kararlar almanın eşiğine gelecek. Ferit'in bu sorumlulukları nasıl taşıyacağı ve ailesiyle olan ilişkilerindeki değişiklikler olayların seyrini değiştirecek. Abidin ve Suna yaşanan tüm olayların ardından yeni bir başlangıç yapmaya karar verecekler. Ancak Büyük Hanım, Abidin'in kendisinden kopmasına izin vermemekte kararlı. Abidin ve Suna'nın ilişkilerinin nasıl bir yöne evrileceği ve Büyük Hanım'ın bu ilişkiye nasıl müdahale edeceği önemli bir gerilim unsuru olacak. Yalıda yaşanan olaylar aile içi gerilimleri artırmış durumda. Özellikle Ayşe'nin düşmesi ve sonrasında yaşananlar aile üyeleri arasında güvensizlik ve çatışmalara yol açmaya devam edecek. Büyük Hanım, Yalıdaki otoritesini korumak ve kendi planlarını gerçekleştirmek için manipülatif hamlelerine devam edecek. Suna'yı suçlu duruma düşürme çabaları ve Abidin'i kontrol altında tutma isteği onun ne kadar ileri gidebileceğini gösteriyor. Seyran ve Ferit yaşanan tüm zorluklara rağmen birbirlerine destek olmaya devam edecekler. Ferit'in ailesi ve işlerle ilgili aldığı sorumluluklarda Seyran'ın desteği ilişkilerinin güçlendiğini gösteriyor. Bu ikilinin karşılaşacağı yeni zorluklar ve bu zorlukların ilişkilerine nasıl yansıyacağı önemli bir odak noktası olacak. Analizimiz bu kadardı. Videoların devamı için kanalımıza abone olmayı ve takipte kalmayı unutmayın.